Milletvekili Gökcan, Fethiye'deki çalışmaları yerinde inceleyip ve depremzedeleri ziyaret etti. AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, Muğla'da depremzedelere yönelik çalışmaları yerinde takip etmeye devam ediyor. AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, ziyaretlerine ilişkin yaptığı açıklamada, asrın felaketi karşısında herkesin elinden geleni yaptığını belirterek Muğla'mız teyakkuz halinde. İlk andan itibaren deprem bölgesine yardım tırları ve yardım ekipleri gönderdik. Şimdi de deprem sonrası Muğla'mıza gelen vatandaşlarımıza en iyi şekilde ev sahipliği yapıyoruz dedi.
Oo, 4 yaşında. Kenan Berfin'i alıyoruz ve eve götürüyoruz. Bir kızım olacak mı? Ha? Evet.
Razı olsun.
Geçmiş olsun teyze.
Hoş geldiniz Muğla'ya.
Allah razı ola. Hoş bulduk.
Nereden geldiniz?
Malatya'da.
Malatya'dan geldiniz.
Evet.
Başımız sağ olsun.
Sağ olun.
Sağ olun vatanımız.
Allah razı olsun.
Milletimiz sağ olsun.
Sağ olsun. Allah devlete zeval vermesin.
Devletimize Tayyip Erdoğan Allah şiyle elinden tutar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Amin.
Sağ olun.
Allah bin kere razı ola.
Sağ ol teyzem benim.
Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Bin kere, bin kere.
Var mı bir isteğin?
Sağ ol, veriyorlar.
Bak kaymakamım burada. Gece gündüz
Veriyorlar.
Allah razı olsun.
başınızda ne istiyorsa bizler öyle ne
Allah razı ola hepinizden,
Allah sizden de razı olsun.
lazımsa. Ha?
hepinizden.
Ne
Hepinizden de
Evvel Allah sonra sizsiniz.
lazımsa.
Sağ ol teyzeciğim, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Allah
Sağ ol, sağ ol teyzem
Sağ ol.
elinizden tutar Rabbim.
benim.
Geçmiş olsun.
Amin inşallah.
Hepimize geçmiş olsun inşallah.
İnşallah. Merak etme.
Ali Baba yapacağım.
Yapar.
Yapacak, yapacak. Hiç merak etme. Hiç merak etmeyin.
Allah bin kere razı ola.
Yaraları saracağız. Ne gerekiyorsa yapacağız. Hiç merak etme.
Milletimize Allah yardım eder.
Allah razı olsun.
Amin.
Sağ olun gelme.
Hadi bakalım.
Allah razı ola.
Milletimize Allah razı ola.
Sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ olun. Hadi bakalım. Üşütmeyin.
Devletimize,
Hadi.
Sağ ol teyzem.
milletimize.
Geçmiş olsun kardeşim. Başım sağ olsun.
Yoruluyorsun teyze sen. Sen.
Beni güneşe çıkarttı.
Sizlerden Elbistan Maraş'tan Hatay geçmiş olsun. Hatay'a.
Siz Antalya'dan gelmişsiniz değil mi?
Güzel. Sizler gönüllü müsünüz?
Gençlik lideri.
Gençlik lideri. Gönüllü gençler, teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızı yüzünü güldürdükleriniz için gerçekten çok önemli, çok kıymetli. Çocuklar seviyor musunuz burayı? Ha? Abiler, ablalar ne güzel sizinle oyun oynuyor, resim çiziyor. Harika, harika.
Burada mı boyadılar, orman işletmede mi?